Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte CG Moto Online oyununu oynayacağız. Hazırsanız hemen video geçelim. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayalım. Arkadaşlar şimdi Etiket Tofaş diye bir tane oyun çıkacaktı. Hepiniz oyunu biliyorsunuzdur. Belki de bazı arkadaşlarımız bilmiyor olabilirler. Buradaki oyunun da oradaki oyunun yapımcısı yaptı. Bu oyunda böyle birkaç tane motor falan var. Mesela aha bu CG var böyle. CG var. Sonra da Mondial Drift var. Sonra da Yamaha R2 var. Bir de kup motor var. Bir de şey var. Böyle bir tane mum bilet var. Evet, benim param fazla yetmediği için ben sadece bu ikisini aldım ve modifiye ettim. Evet, şunun bir modifiye yerine hemen bakalım. Çamurlukta bunlar var. Böyle normal var. Pardon. Böyle normal var. Sonra böyle krom var. Sonra böyle çok uzun var. Bir de böyle hiç yok. Ama ben böyle olmasını daha çok sevdim. Sonra ön farda da şey, hayda, elim buraya elim buraya gidip gidip duruyor. Ben neredeydim? Hı. Bak şimdi ilk olarak ben oyuna başladığımda ilk ben buradaki farla başladım. Sonrasında da şunu aldım. Ama bu. Bunda da fara mercek ekliyor. Bir de üstüne şöyle bir şey ekliyor. Bu da galiba şey gelmesin diye. Bir de böyle şey çıkartıyoruz. Farı. Ha yok yok, ben ilk başladığımda bunu almıştım. Bunu değil, bunu arkadaşlar, bu ikisinin arasındaki fark şu. Bir tanesinin göstergesi böyle, bir tanesinin de göstergesi böyle parlak. Ana lan bu hepsinde varmış. Ben fark etmedim. Daha tek bunda yok. Yani şu üstteki şey.
Sonra göğüste de şunlar var. Bir bu var. Ben ilk oyuna bununla başladım. O oyun bize ilk bunu veriyor. Üstünde de şöyle Kuba yazısı var. Tam şu, bekleyin. Tam şurada. Ya buraya. Orada. Baktıysanız görmüşsünüzdür. Bir tane böyle var. Bu da şey böyle işte mavi, bu pembe, bu kırmızı, bu siyah, bu da şey bu da sarı, bir de böyle şey var. Böyle 250'lik gibi bir şey var. Böyle bir şey var. Bir de şuradaki yazıyı söküyor bu. Bakın bu, bakın iyi bakın buraya. Geç şuraya. Bakın o, bakın orada buradaki yazı var. Ya buraya. Bakın orada buradaki şey var. Ama burada yok. Ya yani onun farkı o. <laughs> Ben bunu aldım. Sonra tekerleklerde de bu değil. Ha. Bu var ilk. İlk bu. İlk ben bununla başladım oyuna ama tekerler böyle değildi. Ben yaptım. Ben yaptım öyle. Sonra bu böyle bir jant var. Sonra burada şu mu? Ha yok. Bu da yanaklı jant. Bu da şunun yanaklısı. Sonra ben bundan mıydım ha? Sonra aynada da bu hem aynayı sökebiliyorsunuz hem bunu takabiliyorsunuz öyle. Sonra süste de şunlar var. Ha, buraya bunu ekliyorsunuz. Sonra bir de öndeki şu şeyi ekliyorsunuz. Burada bir şey var. Sonra öyle. Direksiyonda da şu var. Bir tane şuraya anahtarlık ekliyor ama.
Şuraya bir tane şöyle ayıcık ekliyor. Sonra buraya da hella korna ekliyor. Sonra böyle ikisini de yapıyor öyle. Bu da oturakta da şey bu motorda o yok ama diğerinde var. Arka çamurlukta da hayda. Bu ne alaka? Oğlum niye reklam girdi? Heh. Ben hem neredeydim ha? Arka çamurluktaydım. Arka çamurlukta da şey plakayı şu aman çamurluğu şöyle çıkartıyor öyle o kadar. Rozu da şöyle çift yapıyor. Bakın tek çift tek çift. LED'lerde de işte bakın hem böyle hem böyle. Ama buradaki ledler iyi. Gövde arkadaşlar bir de gövde boyada da şey var. Şu gösterdiğim yeri boyamıyorsunuz ama şu çamurluğu falan boyayabiliyorsunuz. Bakın şimdi. Gel lan. Bakın şöyle. Dur. Bakın böyle. Sonra jant boya da böyle. Ama ben onun rengini değiştireceğim. Şey yapacağım yine. Beyaz yapacağım. Ama yapamadım. Oldu mu? Galiba oldu. Mor nasıl? Oo, iyiymiş. <laughs> Ama neyse. İşte böyle öyle dursun daha iyi. Başka bir de led boya var. O da böyle. Jantın ledin şeyini değiştiriyor da. Bu <laughs> İyiymiş bak. İyiymiş böyle. İyi. Bak bunu sevdim. Arkadaşlar şu diğer drift motoru da bir sonraki seride hemen bir sonraki bölümde göstereceğim. Şuna yapıyorsunuz herhalde.
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği.
Hay arkadaşlar şey girdi de reklam girdi de onu yaptım.
Böyle böyle mi yapıyoruz? Bakın. Yine reklam. Oğlum ya tam video çekeceğim sırada niye bütün reklamlar, abo ses sesi var. Oğlum o ne reklamdı lan öyle. Başım ağrıdı lan. Ama böyle de tekerler azıcık kötü oldu. Evet, bunun son hızını merak edenler için gelin size göstereyim. Bakın bir de şöyle bir şey de var. Durun bir yapayım. Bakın. Bakın. Hem böyle motorun üstüne yatabiliyorsunuz. Sonra hem böyle ön kaldırabiliyorsunuz. Ama ön kaldırmanın şekilleri var. Bak bu normal. Bu değişik azıcık. Bir de böyle var. Bu da değişik. Evet, 100'e çıktık. 110, 120. Oha, 130. 140. Hadi 140, 145, 150. Oğlum bu ne biçim bir motor lan? Çok hızlı. Hu. 150'ye çıktı. Acaba 160 görür mü? Bence görür. 155'e çıktı. Aman oğlum burada da ne viraj var lan. Aha 160'a çıktı. 165, 167, oha 170. Burada azıcık yavaşlamam gerekti. Evet şimdi yeniden. 145, 150. Hadi çık. Çıktı 150'ye. 155. Şey çıkamadık. 140'tayız hala. Hadi 170 gör. Hadi 170 göreceğiz. Hop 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 hop. Motorun üstüne yatalım. Çok çok iyi ya bu oyun. Ben çok sevdim. Bakın böyle. <laughs> 140. 150. Gör. Görmüyor ki. Oğlum burada niye çok viraj var ya? Onu anlamadım. 150. Çıktı 155. O çıkamadı. Öldük. Arkadaşlar bir de şey bu yatma tuşuna, yani motorun üstüne yatma tuşuna basılı tutmanız gerek. Yoksa tam yatmıyor. Bakın bastım çektim, hemen yine normal haline döndü. O yüzden böyle gitmeniz gerek. 130'a çıktı gibi. Aynen çıktı. 130 40 ama 140 150 160'a çık. Çıkıyor. 155 156 157 160. Oho, çok hızlı lan bu motor. 170'e çıktı. Yok ama 180'de aman. <laughs> 165'te. 157'de şu an. 160 çık. Aman hep şarj geliyor bana da. Aman hep şarj uyarısı geliyor. 140'tayız hala ya. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.